Merhabalar, merhabalar. Deli Mucit'e hoş geldiniz. Bugün neler yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün bir çiçek fıskiye ile nasıl sulanır? Nasıl böyle bir yelpaze gibi bir suyu narin bir çiçeğimizin dibini boşaltmadan, kumunu, toprağını eşelemeden hafif hafif nasıl bir fıskiye görevi yaptırabiliriz bir suyumuza, onu yapacağız. Onun için küçük bir pet şişemiz, içi yarım su dolu olabilir, tam da doldurabilirsiniz, fark etmez. Küçük bir iğne gibi bir çubuğumuz. Bir de altına koyabileceğimiz bir kabımız yeterlidir. Nasıl yapıyoruz biliyor musunuz? Hadi başlayalım. Öncelikle ters çevirip şuralardan birkaç delik delersek fıskiye görevini yapmasını sağlamaya çalışırız açıkçası. Evet. Ters çeviriyoruz. Ters çevirdiğimizde bakıyoruz ki suyumuz akmıyor. Şöyle damladıklarına bakmayın. Normalde akmıyor. Bunu çiçeğimiz, şunu çiçek kabul edersek çiçeğimizin üstüne geldiğinde kapağımızı azıcık araladığımızda veya hafif şöyle bastığımızda görüyorsunuz ki çok tatlı bir şekilde sulamamızı yapabiliyoruz. Sizleri seviyorum. Esenlikler diliyorum. Hoşça kalın.